Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün bu manga tarot destesinin böyle ayrıntılı bir şekilde göstereceğim sizlere. Öncelikle bu şekilde kaydırmalı açılıyor. Daha sonra içinden böyle bir kitapçığı çıkıyor. Oldukça küçük aslında, tatlış bir şey ama içindekiler bence yeterli açıklamaları. Hatta açılımlar da var. Böyle farklı farklı değişik değişik açılımları var. Hatta evet hayır açılımı, o açılımı, o kişi açılımı. Ve ayrıca karakterlerin, yani kartların teker teker bu şekilde özetli halleri var. Bence yeterli. Yani kartların açıklaması da oldukça yeterli bence. Küçük ama çok fazlasıyla yeterli. Ve yazarı da Barbara Moore diye yazılıyor. <laughs> Umarım doğru okumuşumdur. Bu şekilde. Öncelikle başlayalım. Teker teker göstereceğim ben. Majör arkanalar bunlar. 1, aslında 0, budala. 2, büyücü. 3, Azize. Burada başrahibe diye yazıyor. Diğer adı herhalde. İmparatoriçe. İmparator. Başrahip. Aşıklar. Savaş arabası. Güç. Keşiş. Bir de genel olarak kartlar böyle animelerdeki karakterlere çok benziyor. Mesela hangisi? İmparator. Neredeydi o? Özellikle mesela bu şey değil mi? Böyle ana karakter. <laughs> O kadar çok benzetiyorum ki böyle tam böyle animelerde o ana karakteri çok güzel yansıtıyor. Mesela bu İmparatoriçe'de hani bu ana karakterin kötü annesi. <laughs> Yani bilmiyorum, benim izlediğim animelerde böyleydi. Bu da İmparatoriçe. Bana öyle geliyor. Onu anımsatıyor. Şimdi devam edeyim. Kader çarkı. Adalet. Asılan adam. Ölüm.
Denge, şeytan. Bu kartı çok seviyorum. Kule, yıldız, ay, güneş, kıyamet. Bu mahkeme diye de geçiyor. Ve dünya. Ve kartların kalitesi açısından oldukça bence kaliteli. Ve kalın. Yani herhangi öyle bir sıkıntısını görmedim. Şimdi değneklere geçiyorum. Değnek ası, değnek ikilisi, değnek üçlüsü, değnek dörtlüsü, değnek beşlisi, değnek altılısı, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu, değnek onlusu, değnek kahyası. Yani burada kahya olarak geçiyor ama prens. Değnek prensi, değnek şövalyesi, değnek kralı ve değnek kraliçesi. Şimdi kılıçlara geçiyorum. Kılıç ası, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi, kılıç altılısı. Zaten siz de böyle benim gibi <laughs> anime düşkünlüğünüz varsa, hani seviyorsanız anime izlemeyi falan, çok seversiniz bu desteleri, bu kartları. Değnek kılıç yedilisi, kılıç sekizlisi, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu, kılıç prensi, Kılıç şövalyesi, Kılıç kralı ve kılıç kraliçesi. Evet. Kupalara geçiyorum. Kupa ası, kupa ikilisi, kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa altılısı, kupa yedilisi, kupa sekizlisi. Ben bu kartı çok seviyorum niyeyse, bilmiyorum ya. Çok hoş. Şu arkadaki kadın tasviri o kadar hoşuma gidiyor ki. Böyle şey, dua ediyormuş gibi duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Kupa sekizlisi, kupa dokuzlusu, kupa onlusu ve kupa prensi, kupa şövalyesi, kupa kralı ve kupa kraliçesi. Şimdi sonlara geldik. Kılıç, tılsımlar. Tılsım ası. Şöyle para ikilisi, para üçlüsü, para dörtlüsü. Yani buna para da deniyor. Ben para demeyi seviyorum ama burada tılsım diye geçiyor. Tılsım diye yazılmış bunlarda. Para beşlisi, para altılısı, para yedilisi, para sekizlisi, para dokuzlusu, para onlusu ve para prensi, para şövalyesi, para kralı, tılsım kralı ve tılsım kraliçesi. Bu kadar da hepsini göstermiş oldum. Umarım sizlere bir faydalı dokunmuştur ve bence çok güzeller. Ben bu desteleri kullanmayı çok seviyorum. Hani görüntüsü çok hoşuma gidiyor benim. Evet, bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.